Gezi Parkı'na yeniden yapılması planlanan Topçu Kışlası projesi durduruldu. on iki Haziran'da kapatılan park sekiz Temmuz sabahı yeniden halka açılıyor. Ancak Gezi Parkı'nda başlayıp tüm yurda yayılan protesto gösterilerinin artçı etkileri devam ediyor. Protestoların en güçlü enstrümanlarından biri olan mizah bu kez kendisini bir festival adında gösterdi. Gezi protestoları bu kez Boğaz'ın öteki yakasında Gazdan Adam Festivali olarak düzenlendi.
Gazdan Adam'ın birinci festivaline geldik. Ee, tabii insanlar, Türk yurttaşları son zamanlarda gelişen olumsuz olayları görüyorsunuz, baskı. O yüzden de ben özgürlük olanı seçtim. Herkesin özgürce düşüncelerini, fikirlerini paylaşabilmesi lazım. İsteyen kimseye zarar vermeden özgürce e, protesto hakkını kullanabilmesi lazım.
Festivalin hazırlık aşamasında yer alan bazı grupların ulusalcı eğilimlerin hakimiyetinde olmak ve birleştirici olmamak gibi suçlamalarla festivalden çekildikleri görüldü. Organizatörler arasında Oda T V, Ulusal Kanal, Halk T V ve Aydınlık Gazetesi gibi medya kuruluşları bulunuyor.